MudRunner ve SnowRunner ile engebeli arazilerde engelleri aşmaya çalıştığımız bir dinamik sunan Saber Interactive, serinin yeni oyunu Expeditions a MudRunner Game ile bir kez daha karşımıza çıktı. Gazı kökleyip nitro patlattığımız oyunların aksine kaplumbağa hızında ilerlediğimiz bu oyun adeta bir terapi gibi sizi farklı bölgelerde farklı çözümler üretmeye zorluyor. Yeni MudRunner oyunu serinin izinden giden bir oynanışa sahip olsa da zaman zaman farklılaşan dinamiklerle birlikte geliyor. Bu noktada hali hazırda seriye aşinaysanız yabancılık çekmeyeceğinizi söyleyebilirim. Çamura battığınız, aracınız ile taklalar attığınız bir cezalandırma sistemine sahip olan oyundaki ana amacımız varış noktalarına ulaşmak ve haritada size verilen ek görevleri tamamlamak üzerine kurulu. Haritanın belli bir noktasına ulaşmaya çalışıyor, yavaş yavaş ilerlerken etrafta yer alan ekstraları topluyor, harita keşfi gibi görevleri tamamlıyor ya da drone'unuz ile bu güzel manzaranın keyfini çıkarabiliyorsunuz. Bu yeni oyunun en büyük farkı ise harita tasarımının daha zorlayıcı ve keşfe dayalı olmasında yatıyor diyebiliriz. Colorado, Arizona ve Orta Avrupa'nın Karpat Dağları olmak üzere üç farklı bölgeye yer verilmiş. Yoldan ziyade ufak patikaların bulunduğu bu bölgeler kendi içerisinde farklı alanlara ayrılıyor. Yine her bölgenin sizi zorlayacak farklı iklimleri mevcut. Kayalıklarla dolu çöller, çamur deryası gibi gözüken dereler, sık ormanlar ve iniş çıkışlarıyla güzel bir bölge tasarımına imza atılmış. Tabii kuş uçmaz kervan geçmez gibi dursa da ara ara sizin de katkıda bulunduğunuz kamp alanları gibi ufak yerleşim yerleriyle de karşılaşıyorsunuz. Oyundaki görev sistemi bu üç bölgedeki ufak alanlar üzerine inşa edilmiş. Tabii aracınızın seçimi ve oyunun kendi kurallarına bağlı olan fizik tabanlı bir oynanışı bulunuyor. Takla atmamak için onlarca hamle yapıyor, sık ağaçlar içerisinden çıkmak için debeleniyor ya da kendinizi bir çamur deryasının içerisinde bulabiliyorsunuz. Görevler kereste taşımacılığından çok keşif unsuru üzerine olunca etrafı daha fazla araştırıyor ve bu gibi durumların içerisinde kendinizi doğal olarak daha fazla buluyorsunuz. Oyunda kendinizi içerisinde bulacağınız tüm bu negatif durumlar için yardımınıza koşan bazı gereçlere sahibiz. Drone ile arazi keşfi yapmak en önemli unsurlardan bir tanesi.
Bazen yanlış yolda gittiğinizde hem daha fazla kaynak harcamış hem de boşa vakit kaybetmiş oluyorsunuz. Ayrıca aracı dört çekere alsanız bile aşamayacağınız bir engelde yukarıda duran bir ağaca ya da kayalığa kanca atmanız da mümkün. Etrafa kanca atacak nokta yoksa kendi noktanızı oluşturabiliyorsunuz. Bunun için oyuna başlamadan önce envantere para ile ekleyeceğiniz bazı özellikler bulunuyor. Her türlü durumda yardımınıza koşan kancanız dışında aracınız ters döndüğünde çevirmenizi sağlayan kaldıraç bunlardan sadece iki tanesi. Zaten bazı görevlerde size bu eşyaları almanız da şart koşulmuş. Bu eşyalar dışında etraftaki kaynakları gösteren bir radar sistemi gibi farklı gereçlere de sahibiz. Tabi zor durumda yardımınıza koşan bu gereçler dışında aracınızı modifiye etmek de oldukça önemli. Jeep, tır ya da kamyon gibi farklı araçlara yer verilmiş ve para kazandıkça yeni araçların kilidini açabiliyorsunuz. Araçları hem kozmetik olarak hem de teknik anlamda özelleştirmek mümkün. Çekiş gücü ve lastikler bu konuda en büyük öneme sahip denebilir. Özellikle çekiş gücü gibi teknik özelliklere sahip bir aracınız yoksa çok kolay geçebileceğiniz bir alanda bile dakikalarca çamur içerisinde debelenebiliyorsunuz. Bu yüzden gireceğiniz bölgeye ve yapacağınız görevlere göre doğru aracı seçmek çok ama çok önemli bir yere sahip. Oynanıştaki en can sıkıcı noktalardan bir tanesi hedeflerin tasarımsal anlamda kapatılmış olması. Yani açık dünyaya ve keşfe dayalı bir görevde bile olsanız çizgisel bir görev anlayışı ile karşılaşıyorsunuz. Daha da sıkıntılı olan nokta ise serbest bir bölge olmasına rağmen oyunun sizi sadece tek bir çözüme itebiliyor olması. Aldığınız gereçleri farklı kullanarak çözüme gitmekten ziyade bak buradan geçmek için bunu kullanman lazım gibi bir tek taraflı yönlendirme ile karşılaşıyorsunuz. Diğer taraftan engebeli alanlarda bazen bölgeyi yüzde yüz tamamlamak neredeyse imkansız hale gelebiliyor. yüzde doksan sekiz doksan dokuz seviyelerindeyken etrafta dakikalarca boş gezip o eksik alanı bulamayınca el frenini çekip kendinizi o çamur deryasının içerisine atasınız geliyor. Expeditions genel anlamda serinin diğer oyunlarına göre daha makul bir oyun. Oynaması kolay ama bir yandan da zahmetli. Diferansiyel kontrolü, lastik basıncını düşürme ya da dik bir yamacı çıkarken ne kadar benzin harcarım gibi unsurlar ilk etapta kafanızı karıştırabiliyor. Neyse ki aracı boşa alma, yüksek devirde çalıştırma gibi dinamiklere kısa süre içerisinde hakim oluyorsunuz. Ayrıca oyunda size bazı avantajlar sağlayan destek birimlerini de unutmamamız gerekiyor. Bu destek birimleri işinizi bayağı bir kolaylaştırıyor diyebilirim. Yanınıza aldığınız çalışana göre yere atacağınız çapanın menzilini arttıran bir bonus gibi farklı bonuslar kazanabiliyorsunuz. Tabii ki bu çalışanı alırken aynı zamanda elinizi de cebinize atmanız gerekiyor.
Oyun görsel anlamda kendi tarzını korumayı başarmış. Harita tasarımları güzel, teknik anlamda çamurlu bölgeler, sulak alanlar göze hoş gelen detaylara sahip. Müthiş bir fizik unsuru üzerine kurulu değil ama dediğim gibi kendi kurallarına bağlı kalmayı başaran bir yapım. Oyun süresi olarak da on dakikada bitirebileceğiniz görevlerden tutun da bir bir buçuk saat kadar uzun sürecek görevlere kadar geniş bir yelpaze bulunuyor. Genel olarak ise oyunda böyle otuz saati aşan bir oyun süresi sunacak içeriğin yer aldığını söyleyebilirim. Sonuç olarak Expeditions vaat ettiğini sunmayı başaran bir oyun olmuş. Tabi bir süre sonra görevlerin çok fazla tekrara düştüğünde göz ardı etmemeniz gerekiyor. Bu noktada tabii ki oyunun amacını iyi anlamamız gerek. Öyle bir oturuşta bitirmek isteyeceğiniz bir oyun kesinlikle değil. Ara ara açıp kafa dağıtacağınız, zorlu harita koşullarında mücadele ederken vakit geçirebileceğiniz bir yapım olduğunun altını çizmemiz gerek. Serinin diğer oyunları kadar bağlayıcı değil ama vahşi doğası, daha rahat oynanışı ile onları tamamlayacak bir deneyim sunuyor. Serinin diğer iki oyundan keyif aldıysanız bu oyundan da keyif alacağınızı söyleyebilirim. Oyunun yazılı incelemesine web sitemizden göz atabilir ve çok daha içerik için bizi tüm kanallardan takip edebilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.